Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Evet, kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün Zilzal suresinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonu medde arız olduğu için dört elif kadar çekilebilir. Arızalı met. Onu daha sonra anlatırız inşallah. İzâ zülziletil erdu. İzâ peltek zel harfi. Keskin z büyük, peltek zel küçük gördüğünüz gibi. Peltek zel harfini dilin ucuyla çıkarıyoruz. İzâ ön dişleri ısırarak İzâ İzâ zülziletil erdu. Lam elif. Sağ taraf lam, sol taraf elif. Erdu derken elif okumuş oluyoruz. Ra'yı kalın okuyoruz. Niçin? Ra sakin olur ise, Ra'dan önceki harfin harekesi üstün olursa, üstün gelmiş e, Ra kalın okunur. Er, er, bu, dat kalın. İzâ zülziletil erdu zilzâlehe. Z çeken elif var. Hareketsiz elif var. Bir elif uzatıyor. Zilzalehe ve ve eh. Bakınız, ah demiyoruz. E. Elif üstüne e ama h harfi kalın olduğu için eh, eh diyoruz. Ve eh racetil erlu ve eh racetil erlu. Yine ra'yı kalın okuduk. Bir önceki örnekte olduğu gibi erlu ef galehe ef. Bir tane böyle kıvrık olursa o peltek s'dir. Eğer üç tane kıvrık olur ise o şındır.
Karıştırmamak için söylüyorum. F peltekse F G L H. Kafı çeken elif var. Meti tabi. F G L H ve ehracetil er'u F G L H. Duraklarda çeker varsa çekerek durulur. Ve ve gâlel kaf çekiyor. Ve gâlel insanu. İnse nun sakinden sonra sin harfi gelince ıhfa olur. Ve gâlel insanu mâ leha. Mâ leha. H'yi çekiyoruz. Çünkü çekerek duruyoruz. Yev yevme izin. Hemzenin esresi var. Yevme izin peltekze. İki esreden sonra T gelince ıhfa olur. Gunneli olarak genizden gelen ses ile tutuyoruz. Şöyle ki yevme izin tuhaddisü yevme izin tuhaddisü peltekse tuhaddisü eh eh berahe eh berahe yevme izin tuhaddisu ehbarahe bi enne rabbeke bi e B esresi var. Bi elifin üstü var. Bi e. Nunun şeddesi var. Misleyin maliguna yapıyoruz. Tutuyoruz. Bi enne rabbeke bi enne rabbeke evhâ lehe evhâ ha çekiyor. Üzerinde çeker var. Bir elif miktarı. Bir elif miktarı demek bir parmak kaldırılıp indirilinceye kadar geçen zamandır. Şöyle ki evhâ lehe evhâ lehe lehe çekerek duruyoruz. Yevme izin yevme izin ye gelmiş iki esreden sonra iki esre, iki ötre veya nun sakinden sonra y harfi gelince idgam meali ne olur? Harf birbirine geçirilir ve tutulur. Şöyle ki yevme izi zi yas zi zin demiyoruz artık. Y'yi tutuyoruz ama gunneli olarak tutuyoruz. Yevme izi yas dürun nâsü yas. Sat kalın olduğu için ye sat kalın bakınız. Yas. Yas demiyoruz. Yas. Y'den sat kalın harfe geçiyoruz. Yas dü run nâsü. Nunun şeddesi var tutuyoruz ve bir elif çekiyoruz. Meddi tabi yapıyoruz. Eş te ten şın. Bakınız iki, üç tane kıvrı var. Eş te tel telli. İki üstün, iki esre, iki ötre veya nun sakinden sonra lam veya ra harfi gelince harf birbirine geçirilir ama tutulmaz. Ma'al gunne gibidir. Ma'al gunne de tutulur, bila gunne de tutulmaz. Bakınız yevme izi yas diye tuttuk. Yevme izi yasdurun nâsü eştâtelli yurav. Eştâtelli yurav. Tutmadık. Tel diye tutmadık. Eştâtelli yurav. E'mâlehum. E' ayın cezmi var. E' e'mâlehum liyurav e'mâlehum femeyye. Nun sakinden sonra y gelmiş yine. Burada olduğu gibi ne olur? İdgam malum ne olur? Harfi birbirine geçiriyoruz ve tutu, tutuyoruz. Femen ya'mel. Femen ye demiyoruz artık. Femen ya'mel. Burada meal gunnede tutuyoruz. Harfi birbirine geçiriyoruz. Unutmayalım. İdgam meal gunnede harfler hangileridir? Y, mim, nun, vav. Bunlar da harfler birbirine geçirilir ve tutulur. Femen ya'mel misgale mis peltekse misgale zerratin ze peltekse zerratin zer bakın ze zerratin hayran yara. İki esreden sonra hı harfi gelince tutulmaz. Izhardır. İhfada tutulur. Izharda tutulmaz. Izhar harfleri kaç taneydi? Evet. Elif, H, H komşu harfler. Ayn, gayn komşu harfler. Bir de H. Bu harfler gelince tutulmaz. Bak burada H harfi gelmiş, tutulmaz. Bundan başka gelen bütün harfler de tutulur. O zaman bu izhar harflerini ezberleyelim.
Zerratin hayran yara. Zerratin ha. Misgale zerratin hayran yara. Yine iki üstünden sonra ya gelmiş. İdgam malumuna yapıyoruz. Harfi birbirine geçiriyoruz ve tutuyoruz. Hay, ha, h'yı çıkaralım. Hayran yara. Evet, yara. Ve men ya'mel. Yine nun sakinden sonra ya gelmiş. Harfi birbirine geçirip tutuyoruz. Ve men ya'mel. Ve men ya'mel. Ve men ya'mel. Ve men ya'mel. Misgale peltekse. Misgale bir tane kıvrık var. Misgale zerratin şerran yara. Zerratin şe. İki esiden sonra şın harfi gelince ıhfa olur, tutulur. Altı harften birisi gelmemiş. Zer, ze, zerra. Bakın ra kalın, zel ince harf. Z, zerra, a diye okuyoruz. Zerratin şerran yara. Yine iki üstünden sonra ya gelmiş. İdgam malumuna yapıyoruz. Tutuyor ve harfi birbirine geçiriyoruz. Şerran yara. Şerran yara. He. Yara. Bir daha okuyalım hızlı bir şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil erzu zilzâleha ve ehracetil erzu efgâleha ve gâlel insânu mâ leha yevmeizin tuhaddisu ehbâraha bi enne rabbeke evhâ leha yevmeizin yasdurun nâsu eştâten liyurav e'mâlehum eştâten liyurav e'mâlehum femen ya'mel misgâle zerratin hayran yarah.
Ve men ya'mel misgâle zerratin şerran yarah yarah. Sadakallahul azim. Evet, Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Bizleri Kur'an talebesi eylesin inşallah. Kur'an'ın şefaatine nail eylesin. Evet, dünyada okumuş olduğumuz o Kur'an-ı Kerim mahşer gününde sahibini arayacak diyecek, arayacak diyor sevgili Peygamberimiz. Sonra sahibini bulacak, kolundan tutacak. Ya Rabbi, bu sıcak demedi, soğuk demedi, zamanım var demedi, yok demedi. Alıp beni okudu Allah'ım diyecek. Ne olur bu kulunu affeyle diyecek. Ve Allah da ey kelamım, sen benim kelamımsın, senin hatırına ben bu kulu affettim diyecek diyor Peygamberimiz. Evet, Rabbim bizlere Kur'an'ın şefaatine nail olanlardan eylesin inşallah. Evet dostlar, başka bir videoda, başka bir derste buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.